Aşırı nüfus sosyal davranışları nasıl etkiler? John Calhoun 1947 yılında bilim dünyasını sarsacak bir deney başlattı. 4 dişi ve 4 erkek fare sınırsız yiyecek, tertemiz su, mükemmel sıcaklık gibi ideal yaşam koşullarıyla donatılmış bir alana bırakıldı. Yemek ve su miktarı asla azalmıyor, ortam sürekli temiz tutuluyor, sıcaklık farelerin biyolojik ihtiyaçlarına uygun olan 20 derecede sabitleniyordu. Herhangi bir hastalık belirtisi görüldüğünde veterinerler hemen müdahale ediyordu. Bu mükemmel dünya 4000 fareyi ağırlayabilecek kapasitedeydi. Fareler hızla çoğalmaya başladı. 10,5 ay içinde farelerin sayısı 620'ye ulaştı. Ancak nüfusun artışıyla birlikte cennet görünümlü bu dünyanın dinamiklerinde ilginç değişiklikler olmaya başladı. Bazı alanlar hızla kalabalıklaşıyor, diğerleri ise neredeyse bomboş kalıyordu. Doğum oranları normalin üçte birine düşüverdi. Durumu araştıran araştırmacılar belirli alanlardaki yemeklerin daha fazla tüketildiğini fark etti. İlginç bir şekilde tüm bölgeler aynı koşullara sahip olmasına rağmen fareler belirli alanlarda toplanıyordu. Durumu inceleyen ekip farelerin yemek yemeyi yalnızca beslenme amacıyla değil, sosyalleşme etkinliği olarak gördüğünü keşfetti. İşte bu sebeple bazı bölgeler kapasitesinin çok üstünde fare barındırıyor. Buna mukabil diğer alanlar ya çok az kullanılıyor ya da tamamen boş kalıyordu. Kalabalık bölgelerdeki sosyalleşme beklentisi ters bir etki yaratmıştı. Bazı fareler sosyalleşme sürecine katılmamayı tercih ediyorlardı. Aşırı kalabalık ortamlar farelerin sosyal bağ kurma yeteneklerini olumsuz etkiliyordu. Kalabalığın artmasıyla birlikte toplum içinde kendilerine bir rol bulamayan bazı erkek fareler giderek amaçlarını yitirmişlerdi. Bu fareler kendi alanlarını ya da eşlerini korumayı bırakıp yalnızca ana bölgelerde dolaşıp beslenmeyi bekler hale gelmişlerdi. Daha da korkuncu bu fareler cinsiyet veya yakınlık gözetmeksizin diğer farelere saldırmaya ve tecavüz etmeye başlamışlardı. Pasif kalan farelerse karşılık vermeyerek daha fazla şiddetin hedefi oldular. Erkeklerin toplumda bir kaos ortamı yaratması dişi farelerde de beklenmedik tepkilere yol açmıştı. Dişiler giderek daha agresif hale gelmeye, kendi yavrularına saldırmaya başlamışlardı. Hatta bir süre sonra yavrularının varlığını tamamen unutmuşlardı. Çoğu dişi fare bu ortamda artık çiftleşmekten bile uzak duruyordu. Toplum hem erkek hem de dişi farelerin kaotik ve yıkıcı davranışlarıyla çözülmeye doğru hızla ilerlemişti. Bu kaos ve vahşetin ortasında yeni nesil farelerde oldukça sıra dışı davranışlar gözlemlenir. Önceki nesillerde var olan çiftleşme, kur yapma ve yavru yetiştirme gibi temel sosyal davranışlarla hiç tanışmayan bu nesil bu tür eylemler konusunda isteksizdirler. Üzerler olarak adlandırılan bu grup toplumdan tamamen soyutlanmış bir şekilde yaşamayı tercih eder. Merkezden uzakta, kavga ve gerginlikten kaçınarak yalnızca yemek yemek, uyumak ve kendilerini temizlemekle vakit geçirirler. Sosyal rollerin ortadan kalkması ve sınırsız kaynaklar nedeniyle fareler yalnızca yeme ve uyuma gibi temel ihtiyaçlarına yönelmiştir. Çiftleşme ve iletişim tamamen sona erdiği için nüfus artışı da tamamen durmuştur. Bu evrede toplumun çöküşü kaçınılmaz hale gelir.